iki bin yirmi beş T Y T sorusu arkadaşlar. dört basamaklı doğal sayısının beş ile bölümünden kalan dokuz ile bölümünden kalana eşittir. Şimdi beş ile bölümünden kalanda biz son basamağa bakıyorduk değil mi? Peki bu B sayısı arkadaşlar iki durum geçerlidir bakın. Bir, beşten küçük olabilir. Eğer beşten küçükse bu son basamağın beşe bölümünden kalan kendisidir. Yani B'nin kendisi olmak zorunda. O halde dokuza bölümünden kalan da yine B'nin kendisi olduğu için arkadaşlar dokuza bölünme kuralı neydi? Sayının rakamları toplamına bakarız. Yani A artı yedi artı B ifadesi eşittir diyorum. Kesinlikle dokuzun katı artı B'dir. Çünkü eğer B sayısı beşten küçükse, bir daha söylüyorum. Sayımızın arkadaşlar beşe bölümünden kalan B'nin kendisidir. Dolayısıyla kalanlar birbirine eşit olduğu için bu sayının rakamları toplamının dokuzun katı artı B'ye eşit olması lazım. Ki B'ler birbirini götürdüğünde arkadaşlar bakın dokuzun katı yedi artı A'ya eşitmiş. O halde A ne olmak zorundadır? iki. Devam edelim şimdi. Diyebilirsiniz ki hocam B beşten büyük ya da eşit olabilir. Evet, beşten büyük ya da eşit olabilir. Şu durumda arkadaşlar mesela düşünün yedi olduğunu düşünseniz beşe bölümünden kalan kaçtır? ikidir değil mi? Aslında biz ikiyi yedi eksi beşten de bulabiliyoruz. Yani arkadaşlar yine sayının rakamlar toplamına gidiyorum. Bakın A artı yedi artı B ifadesi dokuzun katı olacak ama kalanlar birbirine eşit olduğu için beşe bölümünden kalan aslında arkadaşlar B eksi beşe eşittir. Eğer sayı beşten büyükse B eksi beş bizim beşe bölümümüzden kalan demektir. O halde burada arkadaşlar B'ler yine birbirini götürdü. Eksi beşi bu tarafa atarsam A artı on iki eşittir dokuzun katı. dokuzun katı olması için A'nın ne olması lazım? altı. on iki altı daha on sekiz yapar. Dolayısıyla arkadaşlar A'nın alacağı değerler toplamını sormuş. Bir tane altı, bir tane de iki buldum. Toplamı da sekiz yapacaktır.